Hazreti Mevlana der ki, kadere bahane bulma. Yükleme kendi suçunu başkasına. Suçunu gör, dönüp de etrafında kendinin. Kendindendir, gölgenden değil çektiklerin. Ne yaptın da sana dönüşünü görmedin? Ne ektin de ektiğini biçmedin? Yaptıkların ruhundan ve vücudundan doğar. Çocuğun gibi sonra gelip tutar eteğinden. Değerli arkadaşlar, iyi bir şeyler yapın ve karşılığında iyi bir şey alın. Çünkü iyilik yapan iyilik bulur. Ne ekersen onu biçersin. Rüzgar eken fırtına biçer. Sevgi verin ve sevgi selinde yıkanın. Çalarsanız sizden de çalınır. Yalan söylerseniz size de yalan söylenir. Diğerlerini eleştirirseniz siz de eleştirilirsiniz. Kınama. Çünkü kınadığın şey başına gelmedikçe ölmezsin. Zira insan ayıpladığını yaşamadan ölmez. Karma, ektiğini biçersin şeklinde ifade edilen evrensel bir yasadır. Karmaya göre herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda ve herhangi bir şekilde yaptığın her eylem bir gün mutlaka sana geri dönecektir. Yaptığın hiçbir eylemi geriye döndüremez, olmamış gibi davranamaz, er ya da geç onun sonucuyla karşılaşır ve yüzleşirsin. Çünkü kendinden asla kaçamazsın. Karma evrensel bir yasadır ve hiçbir güç bu işleyişi değiştiremez. Hayatında her ne olup bitiyorsa buna senin yaptığın, söylediğin ve düşündüğün şeyler neden oluyor. Öyle ki yaptığın her seçimle hayatını sen şekillendiriyorsun. Karmada kesinlikle ödül ya da ceza yoktur. Genellikle yoksulluğun getirdiği acılar bir cezanın göstergesi olarak, zenginlik ise Allah'ın takdiri ve senin yanında olduğu şeklinde algılanır. Evrensel bir yasa olan karmanın kaçınılmaz sonuçları vardır ve her zaman çalışır. Ayrıca karma iyi ya da kötü değildir. Bir örnek vermek gerekirse, sokak kedisinin gelip evinde beslediği muhabbet kuşunu yemesi, bu kuş için kötü iken kedi için iyi bir şeydir. Senin ve kuşun için kötü olan bir şey, kedi için doymak ve yaşamını devam ettirmek anlamına gelir. Sen işe giremediğinde bir başkası o işe girecektir. Demek ki iyi ya da kötü karma diye bir şey yoktur. Karma, evrensel yasayı nasıl algıladığımıza bağlıdır. Hemen şimdi kendine bir soru sor. Madem evrendeki tüm bolluk ve bereket bütün insanlara yetecek kadar çok, o zaman neden hepimize bir milyon dolarlık piyango çıkmaz?
Cevap son derece basittir. Bunu kazanmayı hak etmemişsindir. Çünkü kazanmayı hak etmiş olsaydın kazanırdın. Ayrıca şunu da mutlaka anlaman gerekir. İlk etapta iyi bir olay gibi görünen bir şey aslında çok kötü bir olay olabilir. Başta kötü bir olay gibi görünen şey de çok iyi bir olay çıkabilir. Bunun nedeni hiçbir şeyin göründüğü gibi olmamasıdır. Karmanın üzerimizde bizi büyüten, ileri götüren bir etkisi olacaktır. Bize her zaman gelişme ve büyüme imkanı sağlayan şey karmadır. Belki şaşıracaksın ama bazı insanlar için bir milyon dolarlık piyangoyu kazanmak hiç de iyi olmayabilir. Bu, o insanların başına gelebilecek en kötü şey olabilir. bir milyon dolarlık bir piyango bazı insanların hayatını mahveder. Çünkü bu çok para onların yaşam tarzlarını, ailelerini, çocuklarını ve çalışma isteklerini yok eder. Şimdi on yıl öncesine bir dön ve bir milyon dolar kazanmış on kişiyi bul. Araştır ve bir bak. Bu araştırmanın sonuçlarının çok ilginç olduğunu göreceksin. O insanların hayatlarına ve ailelerine acaba neler olmuş? Daha önce yapılan bilimsel araştırmalara göre bu insanların çok az bir kısmı bu paralar ile iyi şeyler yapabilmişlerdir. Lakin bu insanların büyük bir kısmı bu kadar parayla başa çıkmayı başaramamışlardır. Çoğu insanın milyoner olamamasının nedeni bununla baş edemeyecek olmasıdır. Yaşamda hepimiz gelişmemizi devam ettirmek için gerekli olanı tam zamanında alırız. Karma bizim büyüyen, gelişen yanımızdır. Bu nedenle karma ile ilişkilendirdiğimiz ceza ve yasak kavramları yanlış yargılardır. Olduğun yer tam da şu anda olman gereken yerdir. Ulaştığın yer neresiyse orası gitmeyi seçtiğin yerdir. Yaşamında olan biten her şeyin olmasının nedeni onu hak etmendir. Çünkü şu an olan her şey geçmişteki seçimlerinin bir sonucudur. Şu andaki evde yaşıyorsun çünkü onu hak ediyorsun. Karma hem eylem hem de o eylemin bir sonucudur. Sebep ve sonuç eş zamanlıdır. Çünkü her eylem kendisine geri dönen benzer bir enerji gücü yaratır. Bu yüzden karma bilinçli seçimlerin bir sonucudur.